Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sıfırdan yetmiş yani Fil Necati serimizin ikinci bölümünde karşınızdayım. Bu seride arkadaşlar yetmiş tane karakter çıkarmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki önceki bölüm bayağı sevmişsiniz arkadaşlar, yedi yüz like ne gelmişti. Bu bölüm yine aynı şekilde like gelirse devamı gelecek. Bakın arkadaşlar, şimdi önceki bölümde dedim ki bu videoda bir, bir şey eksiklik var dedim. Bu seriye biraz rekabet lazım dedim, aksiyon lazım dedim, kan lazım dedim abi. Yanımda Mutluların Kralı Eser Bodur abi, hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Tabii abicim, şimdi biz buraya heyecan getireceğiz, kan getireceğiz abi.
Abi
Kanı neyden getireceğiz bilmiyorum.
Abi kan kanın e, rengi neden alır bu arada biliyor musun?
İksirden abi.
<laughs> Yok oğlum şey ya, bir şey ne neyse arkadaşlar, bu arada abi D mi P mi bir şey söylesene.
Abi anlamadım, soruyu bir daha alabilir miyim?
Abi D ya da P bir şey ya, D mi P mi?
Eee ben anladım. Abi Daryl.
Yok yok o değil o değil o değil. Abi Daryl abi arkadaşlar yorumlar kısmında Penny diyen de olmuş, Daryl diyen de olmuş ama ben Eser Bodur, YouTube budur, e, Daryl Edition arkadaşlar.
Daryl abi.
Bismillah diyerek Daryl aldım ve hesabımızın beşinci karakteri arkadaşlar Eser Bodur çatır çutur bana Daryl al dedi. Abi Daryl aldım bu arada. Bu arada sen de aynı seri yapacaksın değil mi? Dur önce arkadaşlıktan sonra devam edelim ya.
Evet abi, ben, ben de ilk bölümünü attım.
Biraz zaman geçtikten sonra.
Abi sen niye gelemedin ya? Hadi Eser Bodur. Hadi Eser Bodur çatır çutur patır putur katır kutur.
Brawl Stars, Brawl Stars zaten var.
Hadi Eser.
Açmasına izin verdim abi, açmasına oyunu.
Hadi Keser.
Oyun açılıyor abi.
Gelirsin Eser. Yaparsın Eser.
Geliyorum abi.
Arkadaşlar Eser gelene kadar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eser gelene son dört saniye dört saniye için like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Yeni şey kaldı.
İşte bu. İşte bu.
Eser Bodur Kral Şakir mi? Abi bu ismi
Abi sen takım kodumu söyledin. Abi.
<laughs> Lan sen ne istedin?
<laughs> Abi bak ne olur ben sana anlatayım mı?
Anlat abi.
Ben sana arkadaşlık kodu söyledim, sen onun takıma girdin. Sen bana takım kodu söyledin, ben ona arkadaşlığa girdim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben size olayı anlatayım arkadaşlar.
Abi ne ya bu ne?
Bildiğiniz gibi biz yetmiş karakter çıkarmaya çalışıyoruz abi. Ben Eser'de bir kan istediği için, rekabet istediği için Eser'de yetmiş karakter çıkarmaya çalışacak. Bu seride kim ilk yetmiş karakter çıkarsa o kazanacak abi, öyle mi?
Öyle abi.
Arkadaşlar Eser'in de kanalda açık açıklama kısmı var arkadaşlar.
Kazanır.
O da seriye başlamış abi. Bu bölümde ne yapacağız biliyor musun? Star ellerinden karakter çıkarmaya çalışacağız abi. Hatta şey yapak mı? Don Challenge. Bu benim ya, Pause Challenge yapak mı maçtayken?
Nasıl oluyor abi? A- açıklayabilirim büyük ihtimalle ama açıkla yine.
Abi bak mesela ikimizin sıra sıra hakları oluyor. Ben sana diyorum pause diyorum abi. Pause dediğinden beş saniye donuyorum böyle. Ee, en çok mesela sen öldüğün zaman ben bir puan alıyorum.
He.
Ben öldüğüm zaman sen bir puan alıyorsun. En çok puan alan abi kazanıyor.
Her videoda böyle eğlencesi yapar abi.
Aynen abi, her videoda böyle bir challenge yapar arkadaşlar. Ee, Fil Necati serisine yeni üyesi. Abi ben bu arada Brawl Pass'i görevleri açıyorum. Bismillah dedim. Arkadaşlar hangi karakter çıkıyoruz? Jesse. Abi Jesse için abi sen de açmaya başla.
Abi dur, dur, dur. Sen videoya girmedin. Ben de izinle videoya gireyim abi.
Abi tamam sen gire dur ya.
Tamam abi. Şöyle ben de bir gireyim abi.
Abi ben arkada da ödülleri açıyorum arkadaşlar. Yetkin savaş topu bismillah dedim. Abi sonra savaş topuna kasabileceğiz ya. Spreleri açtım arkadaşlar.
Çok şükür abi. Dur.
Bir sprey açmak hakkında ne değişik bir şey.
<clears throat>
Oo Eser arkadaşlar boğazını temizliyor. Abi ben üç yüz
Onların hepsini kaydı aldım. Bu videoda kaydekleyeceğim onları da.
Abi ben üç yüz elli güç puanı yapıştırın. Jesse geldim abi. Benim altıncı karakter geldi abi. Ben bu seriyi bitireceğim galiba. Seriyi ben kazanacağım gibi geliyor.
Abi benim beşinci karakter geldi. Bir daha ben şöyle bir şey yapıyorum abi, ben Barley'i almalıyım.
<laughs> Oo, o zaman eşit.
Bak Barley'i, Alamayacağım bunu.
Oo, Poco geldi. İki karakter birden geldi. Eser Bodo çatır çutur katır kutur. Nasıl aldım ama?
Nereden geldi lan? Nereden geldi?
Abi üç yüz elli kredi aldım. Poco ile Jesse aynı anda geldi ve Jack'i açmaya başladım ha. Oha.
Eee, dur lan ben de açacağım onu şimdi.
Abi sezonluk görevleri açtım.
Bekle. Bekle sen bekle.
Oha, bir ton görev. Oy, oyunu bitirdim abi ben bu görevleri tam.
Bir ton gene uy.
<laughs> Al Şakir abi.
Dur abi ben de şöyle
Sen bu ismi koymak için kaç gün düşündün?
bir kişi ilham verdi bana.
Kim abi?
Bir kişi ilham verdi.
Kim?
Abi ismi T ile başlıyor, O ile bitiyor. İlk hak bende olsun abi, sonra sen yaparsın.
Tamam abi. Sen bana mesela pas diyeceğim, ben beş saniye donacağım, o anda ölürsem sana bir puan geçiyor abi. Tabii ben ölmeyeceğim için Fil Necati olarak. Abi bak, Fil Necati olmak ne gerek lan?
Abi, abi bunlar bot değil, abi bunlar bot değil.
Oy.
Aa, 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 aa.
<laughs> Bot sanıyor. <laughs> Bir puan aldım.
Abi yirmi sekiz kilo.
<laughs> Bir puan aldım. Oğlum adam bot diye üstten dalışıyor.
Abi bunlar bot değilmiş ya.
<laughs> Abi şu anda da pause diyebilirsin bu arada.
Ya.
Tam tramboline falan.
Abi pas.
Tamam bir, iki, üç. Aa, tam o tam zaman.
Aa işte bu.
Kaç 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 kaç. Abi sıra bana gel.
Abi ben niye kupa kaybetmeyi oynadım ki?
<laughs> Adam bot diye üstten.
Sen ölsen kupa...
<laughs>
Abi ben valla sen ölsen onda ben kupa kaybediyorum.
Aa, pas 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 pas. Pas, ayıya vurma, ayıya vurma. <laughs> Aa, iki bir iki bir iki bir.
Abi öleceğim. <laughs> Uy.
Oo. Abi sıra sende. Hayır hayır.
Abi öldüm. Abi abi işte bu.
<laughs> Abi tamam.
Adam beleşe kondu ya.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok. Abi sen şu ayıyı öldün yani. Zaten fark ettin mi?
Böyle bir yerde paslıyor ki abi. El Primo bile ayı ölüyor ya.
<laughs> Ayı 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 öldü.
Olmaz böyle.
Abi sıra sende bu arada.
Ayı.
Aa, hayır hayır hayır. Oy, on bir iki var.
Muhammed.
Abi sen Fil Necati'ye bırak. Kral Şakir Fil Necati'ye bırak. Bu iş bende hacı abi. Bu iş bende. Aa lan.
Abi seni.
İşte bu.
İşte bu.
Abi iki bir şu an durum değil mi? iki bir mi?
iki bir abi. iki bir.
Abi gel Star Edison'e ve iki.
Abi sana, abi sana like attım.
Abi eyvallah. iki versus aynı anda arkadaşlar. Bir sinir dedim hadi. Oy destansı. Bir şey diyeceğim. Destansı çıktı. Destansı.
Lisansı mı?
Aynen. Sana ne çıktı?
Açtım Süper Ender. Süper Ender.
Süperinde.
Süper Ender. Süper Ender abi.
<laughs> Tamam bastım. Hadi. Yolla kara. Abi güç puan çıktı ya.
Bastım abi.
Sana ne çıktı?
Altın çıktı abi. Seninki daha iyi ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz şimdi dördüncü maça gelince devam edeceğiz abi. Arkadaşlar şu ödülleri de en sonunda açarız ya. Bu bölümde bir tane daha karakter açar mıyız? Bakayım. Jack'i de bit belki açabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi tam Star Edison olduğu maça geldik ve bir tane ceza bulduk arkadaşlar. Kaybeden abi Kral Şakir müziğini söyleyeyim abi. Video sonunda.
Abi söylüyor.
Tamam onun şey var. Abi editli ekrana koymuşlar arkadaşlar. O müziği söyleyecek ağzıyla. <laughs> Abi kötü, çok kötü ya. Evet, aa bu arada sıra bende değil mi pause sırası?
Evet abi ama şu an hiç sırası değil.
<laughs> Abi ben seni göre görsem basacağım da göremiyorum.
Frank'le.
Neredesin hacı?
Yani güzel abi yedi yüz can bırakıyorum yoksa.
Aa pas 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 dur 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 dur. El Primo'cum gel kardeşim benim. Gel gel gel. Abi üç iki bir devam.
beş oldu abi.
O adam kaçtı lan. Adam üç bin I Q oynadı. Aa Fil Necati olmak bunu gerektirir. Lan lan yapma yapma. Abi iki bir ya.
Abi.
Kaybetmek istemiyorum ya. Ceza çok kötü.
<laughs>
Eser Bodur. Ne yapıyorsun lan?
Öldürdüm abi.
Ah hayır.
Abi.
Ölüyordum. Ölüyordum ölüyordum ölüyordum.
Ya abi ya. Burada post mu denir ya?
Abi. Abi sıra sende ya tamam. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır.
Abi demiştim ama duymadın herhalde ya, olsun.
Dedim mi? Duymadım valla.
Abi duymadın. Olsun abi.
Abi şimdi.
Hop. Abi daha demenin bir anlamı yok.
Şimdi.
Bir dahakinde sıra bende olur.
<laughs> Abi gaza geçeyim öyle de.
<laughs> Abi gerçekten geç ben post diyeyim.
<laughs> Aa bu niye kaçıyor ya? Sanki alacaksın ya. Biz Mortis kesene kadar size abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, altmış birde de güzel video gelecek. Bakalım Mortis kesene kadar kaç... <laughs> O yeni nesil şey mi abi? Yeni nesil YouTuber'ları.
Abi. Mortis'i kesmeden serçe parmağınla abone olup like atabilir misin?
Ya niye kaçıyor bu ya? Bir de Nino ismi. Abi şunu ya yeter. Kayıt uzuyor yani. Boş boşuna kayıt uzuyor. Abi gel Star hediyesi açacak şimdi.
Sinirlendim abi.
Star hediyesinden düşük çıkaran da Benten müziğini söyleyeyim mi abi?
Abi kaçalım.
<laughs>
Abi iyi efsane bir şeyler bir kere söylüyor.
Hadi destansı çıktı. İkinci kez destansı ve hadi. Hadi karakter.
Abi bana önden çıktı.
Abi altın çıktı ya. Neyse.
Bu sefer bana güç puanı çıktı abi. Beni görevler tamamlandı. Altıncı kademeye geldi.
Abi a en son açacak, en son açacak abi. En sona karakter çıkartırız belki. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü maçı geçtik ve bundan sonra Star hediyesi açıyoruz ve Brawl Pass'te bayağı bir kademe attık arkadaşlar. Karakter çıkabilir belki ve Eser bu da çatıştır abi. Pause sırası sende. Emojimi basayım ben. Abi.
Abi şöyle ben de bok atayım.
<laughs> Aa bu ne lan?
Çekerim abi.
Dur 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 dur.
Aa!
<laughs> Lan.
Abi pal.
Aa pause mu diyorsun oğlum? Ben seni bağırıyor sanıyorum. Tamam bir, iki, üç, dört. Abi bu ne ya ama ya.
Öldü. Lan telefon takıldı. Telefon takıldı.
Aa, aa, şey oldu.
Abi telefon takıldı.
Kaç oldu? <laughs> Adam bak. Beni pause kendisi pauselanıyor lan otomatik demedi.
Bak bak. Telefon artık takılıyor böyle. Niye böyle yaptı anlamadım. Ya abi benim ekran yine gitti.
Aa dur ben Brawl Talk kes. Brawl Talk keseceğim abi, ben Brawl Talk.
Ekran yine gitti ya. Kafayı yiyeceğim.
Abi ben oyunu bıraktım. Brawl Talk isimli oyuncuyu kesmeye gidiyorum. Neredeyse bulacağım şimdi çünkü. Nerede lan? Brawl Talk nerede lan? Brawl Talk nerede?
Benim ekran.
Abi pause sırası bende. Aa Brawl Talk'u buldum. Brawl Talk'u buldum ve ölü.
Rota oldu buldum abi.
Abi Brawl Talk öldüm lan.
Atma beni ekrandan artık.
Hayır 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 hayır. Eser budur. Lan ölüyor ölüyor.
Abi.
Ölüyor. Ah!
Abi oyunda değil, oyunda değilim. Oyunda değilim.
Abi ben öldükten sonra niye sen pause otomatik? <laughs>
İnşallah bir daha yanlış yere tıklamayacağım ve
Abi kimi öldüreyim? Seç çabuk seç seç. Kimi öldüreyim abi? Az öncekilerden.
abi Aze Aze maze bir şey yazıyordu, onu öldür.
Aza'yı mı? Tamam.
Emze herhalde. Emze.
Eser Bodur için Aza'yı keseceğim arkadaşlar.
Emze öldür abi.
İyi izleyin. Abi büyük de toplayayım. Davar gibi ölüp duruyoruz ya. Bekle. Ah. Abi pause sırası kimde, sende mi bende mi şimdi?
Sen de abi.
Bende mi? Tamam o zaman.
Abi bunlar bot he. Abi çok yenildik, bunlar bot geldi.
<laughs> Lan beş üç oldu. Neyse tamam. Abi ben de Aza'yı keseyim. Aza'yı bak Aza'yı birisi keser de Aza'yı kesen kişiyi keseyim abi. Abi Pro Türk mü?
Ben bir abi Pro Türkmüş adamın adı ya.
Tamam abi. Aza'yı buldum lan.
Abi kim ya?
Aza'yı buldum, sen yanlış demişsin. Aza'yı kes.
Öldür, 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 öldür.
İşte bu.
Aze Tağı. Aze Tağı.
Abi.
Öl.
Ah abi pas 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 dur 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 dur. Hadi Jesse. Hadi Tomar yedi yüz elli üç. Hadi Tomar yedi yüz elli üç. <laughs> Ah, ah be abi neyse.
Yedi de abi öldürme Tomar seni
Lan.
Biz Tomar'ı sevmiştik.
<laughs> Tomar.
Ben Tomar'ı sevdiğim için Tomar yedi yüz elli dört hesabım vardı ya.
<laughs> Abi yedi yüz elli üç değil mi ya?
Ben yedi yüz elli dört yaptım abi.
İşte Eser Bodur çatır çutur fark arkadaşlar. Aa adam çaldı.
Abi.
Gel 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 Umut.
Abi pause. Pause. Pause.
Hop.
Pause.
Aa unuttum tamam.
Pause.
bir, iki, üç. <laughs> Adam sana saldırıyor lan. <laughs> Adam. Aa ölüm.
Abi ya.
<laughs> Oğlum ben pasörüm, adam sana saldırıyor. Sana takmış ya, ben sana söyleyeyim. Abi tamam gel star hediyesi seçecek. Abi sen de Dırırı şarkısını söylersin. Abi star hediyesi bir şey çıkmayacağını bizim için açtım abi. Sana ne çıktı?
Abi. Abi bana Süper Ender. Abi Süper Ender olursa ben video kapatırım ya.
Abi ben bana Ender çıktı. Dur şu, abi sen şarkı söylene kadar ben de şu hediyeleri atayım. Destası mı?
Evet.
Nasıl lan?
Epic dedi abi.
Epic sesi bizim değil.
Dur abi açmadan, açmadan abi şarkı söyleyeceğim. Totem yapıyorum abi.
Tamam söyle abi. <laughs> Güzel söylüyorsun. <laughs> Bir de mutlu geldi. Abi yine de bu videoda arkadaşlar lan oğlum bir tane mi karakter çıkardım bu videoda? Nasıl? Aa iki tane çıkardım arkadaşlar. Aa üç tane çıkardım lan. Poco'yu da çıkardım. Evet bu videoda arkadaşlar üç tane karakter çıkardık.
Abi her aklına geldi karakter çıkarma sayın artıyor.
Ee, Jik. Ee, sonraki bölümde arkadaşlar e, bayağı bir kasarız eser video dışı. beş yüz altmış kupa kasarız arkadaşlar, böyle bir bin like gelir. Yok o kadar gelmez arkadaşlar. Neyse like atmayı unutmayın. Eser'in kanalına arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Geliyorum ama bastım abi. Hop. Abi işte tokatta yine.
<laughs> Neyse arkadaşlar kendinize bakın.
Böyle. Abi altmış.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.